İstanbul Küçükçekmece'de yaşanan kazanın ardından tartışma çıktı. Kucağındaki bebekle önündeki araçtan inen kadın aracı yumrukladı. Saldırıya uğrayan kadınsa bir yandan olanı biteni kaydederken diğer yandan da yanındaki çocuğunu sakinleştirmeye çalışıyordu.
Çocuğum var, utan. Sen benim camıma vuramazsın. Ha vur böyle vur.
Aracından indi, kucağındaki bebekle kazaya karışan diğer aracın camını yumrukladı. O araçtaki çocuk da korku içinde kaldı.
Korkma, korkma, korkma anneciğim.
İstanbul Küçükçekmece'de seyir halindeki iki araç kazaya karıştı. Öndeki araçtan bir erkekle kucağında bebek olan bir kadın indi. Taraflar arasında tartışma başladı.
Ha öldürürsün, doğru, polisi arıyorum zaten. İlk önce kanadımı bir çekeyim.
Tartışma her geçen saniye alevlendi. Öfkelenen kadın kucağında bebeğiyle suçladığı aracın camına vurmaya başladı.
Sen çocuğun var, utan. Sen benim camıma vuramazsın. Ha vur böyle vur.
Yanındaki adamsa öfkeli kadını sakinleştirmeye çalıştı.
Çekiyorum zaten, polisi de arayacağım.
O esnada araçta kadın sürücünün 4 yaşındaki kızı da vardı. Araç kapısını kilitleyen kadın kızını sakinleştirmeye çalıştı.
Korkma, korkma, korkma anneciğim.
Kaza tartışması polisin gelmesiyle son buldu.
Vur böyle vur. Şimdi.